Gençlerimiz için okul harici zamanlarında güzel nitelikli faaliyetlerle zamanlarını geçirmeleri amacıyla birçok projemiz bulunacak, bulunuyor. Önümüzdeki günlerde de bunların her birini sizlerle buluşturacağız. Büyürken kendi yetenekleriyle alakalı ne kadar fazla imkan bulursa belediyede o kadar fazla o yeteneklerinin üzerine gidip onları geliştireceğini bilen, bunu idrak etmiş bir kardeşiniziz. İnşallah biz de projelerimizin büyük bir kısmını gençlerimize hitap eden projeler olarak geliştiriyoruz hocam. Bunlardan bir tanesi de Merkezefendimize kapalı spor salonu inşa edeceğiz. Hem Merkezefendi basketbol takımının oynayacağı bir salon olacak burası. Hem de biliyorsunuz salon sporları dediğimizde handbolu, voleybolu hepsi bunların içerisine giriyor. Bunun içerisine muhakkak ki güreş için de kapalı alanda yer ayrılabilir. Yine açık alanda ayrıca yerlerimiz de olur. Önemli olan burada az önce ifade ettiğim gibi gençlerimizin boş zamanlarını değerlendirebilecekleri, kendilerinin gelişimine, donanımına daha fazla fayda sağlayacak faaliyetler açısından belediyenin ortaya geniş bir yelpaze sunması. Bunu da inşallah biz gerçekleştireceğiz. Bunların yanında az önce saydıklarım ve daha nice sayamadıklarımız spor dallarında da dünya çapında başarıların altına hep birlikte ne yaparız? İmza atabiliriz. İnşallah bununla alakalı bizim projelerimiz arasında bir konser salonu var. Aynı zamanda bu çocuklar için akademi olarak da kullanılacak. Yani müziğe merakı olan, enstrümanları merakı olan, şarkıyla alakalı merakı olan her kardeşimiz oradaki stüdyolarda, oradaki alanlarda kendine yer bulup bu yeteneklerini geliştirebilecek. Yine tiyatro ile alakalı bir tiyatro salonu kazandıracağız Merkezefendimize. Bu manada tiyatro ile alakalı yeteneği olan kardeşlerimiz de orada kendilerine yer bulabilecek. Mahallelerimizdeki futbol sahalarımızın sayısını arttıracağız. Ve yine şimdi milli sporumuzda olduğu gibi güreşle ilgili de alanlarımız olup gençlerimizin Gençlik Spor Müdürlüğü harici belediyenin de alanlarında daha geniş imkanlar dahilinde bu sporları yapabilmesinin gerek kültürel aktiviteler, sanatsal aktiviteler, gerekse sporla alakalı aktiviteleri yapabilmeleri açısından projelerimizin arasında bunlar hep var. Bunlarla da yetmiyor. Teknolojiyle de alakalı gençlerimizin bir merakı varsa onlar için de Genç Mucitler Atölyesi ismini verdiğimiz bir projemiz var. Gençlerimiz Teknofest'e hazırlanmak için ilgili olanaklar, alet, edevat, teçhizatın tamamen belediye tarafından organize edildiği, başlarında yine buradaki hocamız gibi o işten anlayan öğretmenlerin veya mühendisin olduğu ve gençlerimizin teknoloji faaliyetleri yaptığı, ürünler geliştirdiği, Teknofest'e hazırlanmak için çalışmalar yapacağı bir alan.
Orayı da bilgisayarlarla donatacağız. Kardeşlerim, ne yapacağız orada? Uygulama yapacağız. Yani yazılımla alakalı kurs alacağız. Bunun da belediye olarak biz göreve geldiğimizde, bize teveccüh buyurduğunuzda bunları belediye olarak bizler gerçekleştireceğiz. Böyle olunca nasıl ne olacak? Kötü alışkanlıkların alanını hep birlikte daha da daraltmış olacağız ve güzel yeteneklerin önünü hep birlikte açmış olacağız. Ve yine belediye olarak da yeteneği olan kardeşlerimize basın yoluyla da destek vermek suretiyle Denizli'mizde ön plana çıkaracağız. Onları örnek olarak toplumun önüne sunmalıyız ve toplumun saygılarını kazanmasını sağlamalıyız ki ne olmalı? Arkadan gelenler de onları örnek alarak bu işin üzerine daha fazla gidebilsin.
Dünyada tek bir köyde iki, evet dünyada bir köyde iki olimpiyat şampiyonu çıkarmış bir ile sahibiz.
Hüseyin Çokal, yani. Evet.
bin dokuz yüz otuz dört yılında dünyaya gelmiş ustamız Hasan Gör, iki bin on bir yılında vefat etmiş. İşte orada başarı yaptığı yıllar bin dokuz yüz elli altıda, evet, altmış yedi yılına kadar yine e, Bayram Şit, evet,
elli altıdan başlamak kaydıyla dünya üçüncülükleri, dünya birincilikleri, olimpiyat birincilikleri
kesinlikle olimpiyat, evet, proje başlattık güreş adına. Biz burada ücretsiz, bu gençlerimizden hiç para talep etmeksizin burada güreş dersleri veriyoruz. Denizli'nin bütün mahallelerinde böyle projeler, Merkezefendi'de, Pamukkale'de, merkezde birkaç noktada böyle işte ustam benim eski büyüklerde Türkiye şampiyonluğu almış Hamdi Şahan gibi, Mustafa kardeşim gibi bazı ustalarımızla beraber böyle bir proje başlattık.
çok güzel.
İnşallah sayılarımız çoğalacak.
Yine güreşle alakalı aynı şekilde bir yerel gündemimiz olmalı. Yani yerelde bu konuşuluyor olmalı. Kardeşlerimizin bizlerin yaptığı sanatı bizlerin izlemesi lazım. Bu işlerin hepsinde dertlenip elimizi taşın altına koymak nasip olur. Onların yetenekleri peşinden koşturup da başarılı olmalarını nasıl sağlayabiliriz? Kırkpınar'da da, başka yerlerde de, olimpiyatlarda da her yerde işte abilerimiz bunu yapmışlar. Düğüne, derneğe katılmaktan ibaret değildir. Temasın aslı budur. Buradaki şartları güzelleştirmek, buradaki spor yapanların sayısını arttırmak, bunu basın yoluyla özendirmek, belediye başkanının bunu toplum içerisindeki konuşmalarıyla özendirmesi gerekiyor. Yapacağımız da bu Allah'ın izniyle. Az önce de ifade ettim bunu. Gençlerin okul harici süresi, herkesin kendi yeteneğine göre yelpazede faaliyetler ortaya koyabilmeli ve gencin orada kendi...
Çok güzel yeteneklerimiz var. Mesela ben en basitinden Salih kardeşimden. Salih gel bakalım. Kaç yaşındasın Salih?
Ee, dokuza gireceğim.
dokuz yaşında.
Maşallah.
Mesela bu çok güzel bir yetenek.
Maşallah. İşte muhakkak, muhakkak.
Kalem. Mesela Raziye var. Raziye sen de gel. Mesela bunlar çok hızlı yol kat eden insanlar.
Evet.
Bunlar ikisini bir maç yaptıralım. Siz bir izleyin isterseniz.
Olur. Bu kardeşlerimizi toplumun gözü önüne çıkarmamız lazım. Basın yoluyla, belediye desteğiyle onlardaki bu yeteneğin Merkezefendi'nin tamamının bilmesi lazım. Tebrik ediyorum sizi.
Şimdi aynen ha. Kaldır. Ha, bu.
Üstüne düşüldükten sonra değil mi?
Kesinlikle.
Her türlü gençler de tam öğrenme çağında zaten. Her türlü yetişiyor.